Park yerimize durunca komple direksiyonumuzu sağa çeviriyoruz. Bu sol aynamıza bakacağız. Sol aynamıza bakarken arkadaşlar birinci duba değil ikinci dubayı görünceye kadar geliyoruz. Birinci duba değil, ikinci dubayı tam bu şekil kapının üstünde görüyoruz arkadaşlar. Tam bu park yerinde ikinci dubayı gördükten sonra arkadaşlar sonra bir buçuk tur daha çeviriyoruz. Geri geri geliyoruz. Sağımızdaki dubayı çaprazımızda gördük. Sola çeviriyorsunuz. Öndeki dubayı görüyorsunuz. Ve karşıyı bu şekilde gördükten sonra arkadaşlar bir buçuk tur çeviriyoruz. Parkımız bitiyor. Hocalarımız parka tamam dedikten sonra istersek, istersek içinde iki hamle yapabiliriz. Bu iki hamle yapma hakkımız var. Bunu sağlı bir şekilde öne vararak çarpmadan öne varabiliriz arkadaşlar. Tekrardan düzeltmek için geri geri gelerek iki hamlemizi gerçekleştirebiliriz. Çıkarken de sınırsız hamle hakkımız var arkadaşlar. İstediğimiz kadar çevirerek ne yaparız? Çıkışımızı gerçekleştirebiliriz. Burada biraz daha geriye gelerek arkadaşlar rahat bir çıkış yapıyorum. Vitesimi bire aldım. Sol sinyalimi verdim. Komple sola çeviriyorum.
Şimdi arkadaşlar parkı yaptığınız zaman bu iki teker de sarı çizgiye ne yapacak? Temas edecek arkadaşlar. Şu şekilde gördüğünüz zaman sarı çizgiye basmış oluyor.